Evet sevgili izleyiciler, bugün Reşadiye'deyiz ve REŞADİYE halkına sorduk. Reşadiye'de en çok neyi beğeniyorsunuz? Reşadiye'yi beğeniyor musunuz? Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Seviyorum, niye sevmeyeyim?
Peki Reşadiye'de en beğendiğiniz nedir?
Allah herkes birbirini tanıyor. Güzel böyle sohbetler oluyor, oturuyoruz böyle.
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Ve severiz, doğup büyüdüğümüz yer. Reşadiye güzel. Tabiatıyla, yöresiyle, her şeyiyle güzel, havasıyla.
Peki Reşadiye'de en beğendiğiniz nedir?
Reşadiye'mizin kendine özel olarak yapılan yemek üzerine kete vardır. Bir de madenimiz vardır bizim, bentonit. Dünyanın her tarafına göndeririz. Petrol kuyularında, tabak yapımında kullanılır.
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Seviyorum.
Peki Reşadiye'de en sevdiğiniz nedir?
En sevdiğim hava, efendim e, insanları, başka ne bileyim seviyorum. Ben e, elli yaşın, altmış yaşındayım, elli senedir buradayım.
Reşadiye'yi beğeniyor musunuz?
Ben doğdum böyle böyle yetmiş dört senedir buradayım ben. Beğenmem durur mu? Muhakkak ben.
Peki Reşadiye'de en beğendiğiniz neresidir?
Kaplıcalar var, yaylaları var. Başka da Reşadiye'nin.
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Hayır. Kesin. Niye gülüyorsun?
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Evet.
En sevdiğiniz, en beğendiğiniz nedir Reşadiye'de?
Kaplıcalar.
Başka?
Başka? Başka bir şey yok.
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Evet.
Peki Reşadiye'de en sevdiğiniz nedir?
Kafeleri, arkadaş ortamım falan, insanları güzel.
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Evet.
Peki Reşadiye'de en sevdiğiniz nedir?
Kaplıcalar. Park olsun ya da yolumuz olsun. Bu gibi şeyler yani.
Reşadiye'yi beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum.
Peki Reşadiye'de en beğendiğiniz nedir?
Her şey, insanları, samimiyetli, aklınıza geldiği her şey.
Yani.
Peki Reşadiye'de en beğendiğiniz nedir?
En beğendiğim nedir? Vallahi bir şey diyemiyorum. Neyi beğenebilirim, neyini beğeneyim? <laughs> Kaplıcaları beğeniyoruz bari oğlum diyelim.
Teşekkür ederim. Peki siz?
Ne diyeyim ben size? Belediye başkanının yaptığı hizmetleri beğeniyorum ben de.
Reşadiye'nin nesini beğeniyorsun? Acık Reşadiye işte.
Peki Reşadiye'de e, beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz neler var? Nedir bunlar?
Yorum yok.
Merhabalar, Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Seviyorum.
En sevdiğiniz nedir Reşadiye'de?
Arkadaş ortamım, iş yerim.
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Evet, seviyorum.
Neyini seviyorsunuz mesela en çok?
Termal kaplıcalarını seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, iyi çalışmalar.
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Reşadiye'yi çok seviyorum. Reşadiye yarı cennet.
Reşadiye'de eksik projeler var mesela. E, belediye başkanlığına sesleniyorum. Halı sahanın oraya bir köprü yaptırsınlar, turizm açsınlar. Termal suyu tanıtsınlar. Yani Reşadiye cennet.
Peki en sevdiğiniz nedir Reşadiye'de?
En sevdiğim Reşadiye'de güzel memleket, yaşıyoruz yani. Yaşamak güzel, onu seviyorum.
Reşadiye'yi beğeniyor musunuz?
Evet.
Peki Reşadiye'de beğendiğiniz nedir?
Kaplıcalar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Gayet güzel, seviyorum, evet.
Peki sevdiğiniz nedir Reşadiye'de en çok?
Ya doğal olması, havanın güzel olması, o bakımdan Reşadiye'yi seviyoruz yani.
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Seviyorum.
Peki sevdiğiniz nedir Reşadiye'de?
Reşadiye'nin e, çok güzel yanları var. Mesela e, kaplıcası, ondan sonra Ölçü Güzelim Çınarı, bak e, parkı, güzelliği, ondan sonra insanları çok e, cana yakındır. Bunu her her taraf, her şeyin her güzelliğiyle şey vardır Reşadiye'nin.
Reşadiye'yi seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Peki en sevdiğin, en beğendiğin nedir Reşadiye'de?
Tavara Yaylası ve e, kaplıcalar, doğal güzellikleri, her şey yetiyor bence.
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Seviyoruz tabii ki.
Peki Reşadiye'de en sevdiğiniz, en beğendiğiniz nedir?
Kaplıca suları. Kaplıca suları.
Peki başka neler?
Neler? Tokat kebabı. Yani yaylalarımız var. Göletlerimiz var. İnsanımız var. Çok güzel. Milliyetçiliğimiz var. Dürüstlüğümüz var. Yetmez mi?
Reşadiye'yi seviyor musunuz?
Seviyorum.
Peki Reşadiye'de en sevdiğiniz, en beğendiğiniz nedir?
Reşadiye'nin her tarafını seviyoruz. Reşadiye'nin meydanı, çınar ağaçlarının altı. Bizim çocukluğumuzun, öğrencilik yıllarımızın geçtiği müstesna küçük bir ilçemiz. Reşadiye bizim her şeyimiz.